Sevgili Cumhuriyet Halk Partisi kardeşlerim, bugün karşınıza Cumhuriyet Halk Partisi Çanakkale Milletvekili aday adaylığımı açıklamak üzere çıkıyorum. Bu nedenle size neden milletvekiliniz olmak istediğimi anlatmak istiyorum. Modern demokrasilerde egemenlik hakkı dediğimiz yaşadığımız topraklarda kural koyma, hukuk yaratma halkın elinde. Halk bu iradesini temsilcileri yani milletvekilleri aracılığıyla kullanıyor. Bu nedenle milletvekilini seçmek demek, sizi temsil edecek kişiyi seçmek demek. Biliyorsunuz, başta ekonomik olmak üzere her alanda sorunlarımız var ve giderek artıyor. İnsanlarımız işsiz. İşi olanların da geliri yetersiz. Ne kendisini ne de ailesinin en temel ihtiyaçlarını bile karşılamaktan uzak. Dolar milyarderleri sayımız hızla artarken yardıma muhtaç hane halkı sayısı 8 milyona yükselmiş durumda. Bu sayı 30 milyonun üzerinde insanın devlet yardımı almak zorunda olduğunu gösteriyor. Bunlar devletin yayınladığı resmi rakamlar. Türkiye'mizin her yöresinde, doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine, her yerde, her alanda sistemin yarattığı mağdurlar var. Kendini mağdur hissedenler var. Bunlar bizim insanlarımız. Mağduriyetlerinin temelinde sistemin yarattığı adaletsizlikler, eşitsizlikler yatıyor. Çözüm, hukuka saygılı olmakta, demokrasiyi işletmekte, yöneticilerin hesap vermesinde. Dünyanın hiçbir yerinde denetlenmeyen bir demokratik rejim yok. Hukuk devletinden her geçen gün uzaklaşıyoruz. Demokrasimiz sorunlu. İtiraz edenin cezalandırıldığı bir ülkeye dönüşüyor Türkiye. Demokrasi kuvvetlerin ayrılığı demek. Kuvvetler bir elde toplanırsa demokrasi olmaz. Bunun adı monarşidir, padişahlıktır. Türkiye demokratik hukuk devlet olmak zorunda. Milletvekilleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde halkın temsilcisi sıfatıyla halk adına taleplerini dile getirmek ve itirazlarını yapmak zorunda. Ben Cumhuriyet Halk Partisi Çanakkale Milletvekili rahmetli Mustafa Çalıkoğlu'nun oğluyum. Öğrencilik yıllarımdan bu yana siyasetin içindeyim. Profesyonel yöneticilik yaptığım bir dönemde babamın ısrarıyla aktif siyasete girdim. Cumhuriyet Halk Partisi Çanakkale İl Örgütü'nün her kademesinde görev yaptım. İlk girdiğim 1999 seçimlerinde delegenin belirlediği listede ikinci sırada yer aldım. 2002 ve 2007'de listeyi genel merkez belirledi ve bana üçüncü sıra verildi. Bu değerlendirmelerde temel ölçüt mensubiyet ve aidiyet. Yani listeye yapanlara yakınlık idi.
Ne yazık ki liyakat ve nitelik belirleyici olmuyor bu süreçlerde. İki kez seçilme şansının olmadığı üçüncü sırada yer verildiği halde örgütün verdiği tüm görevleri eksiksiz yerine getirdim. Sayısız miting, televizyon konuşmaları ve kahve ziyaretleri yaptım. Cumhuriyet Halk Parti milletvekili adayı olmak, kazanmasanız bile propaganda süreçlerinde yer almak onurlu bir görev. Örgütümüz bu özverili çalışmalarımı her zaman takdir etti. Bugün bile bu emeğimi dile getiren çok sayıda partililerimiz var. Bu yıl yapılacak seçimlerde liste Ankara'dan belirlenmeyecek. Kararı Cumhuriyet Halk Parti örgütü verecek. Bu benim için güzel haber. Gönül tüm üyelerin katılımıyla ön seçim yapılmasını isterdi ama olmadı. Liste Cumhuriyet Halk Parti örgütünün seçtiği delegeler tarafından belirlenecek. Delegeler kim? Delege demek örgütün seçtiği, görev ve sorumluluk verdiği, genelde partiyi iyi bilen, adayları tanıyan deneyimli üyeler demek. Hangi yıl, hangi yönetimler tarafından seçildiğine bakılmaksızın ben hepsine güveniyorum. Delegelerimiz milletvekili adaylarının belirlerken milletvekili olmanın çok ciddi sorumluluk, bilgi, birikim, deneyim isteyen bir iş olduğunu ve layıkıyla yapıldığında çok zor bir görev olduğunu düşünerek oy kullanacaklar. Kullanmak zorundalar. Kendilerine verilen sorumluluğu yerine getirirken, yani adayları belirlerken kendilerini en iyi temsil edecek adaylara oy vereceklerine inanıyorum. Çünkü aldıkları sorumluluk çok büyük. Bu iş arkadaşlığı, dostluğu, hemşeriliği aşıyor. Mesele gelecek meselesi. Mesele geçim meselesi. Mesele insan gibi yaşamak meselesi. Belirleyecekleri adaylar ailelerimizin, ülkemizin geleceğine yön verecek. Türkiye'nin içinde bulunduğu kargaşa ortamının kaldırılmasına katkı sağlayacaklar. Yeni bir Türkiye yaratma sorumluluğu alacaklar. Bu nedenle delegelerimiz oy kullanacakları 29 Mart gününe kadar adayların kimliklerini, niteliklerini, toplumdaki karşılığını çok iyi analiz etmeleri gerek. Unutmayalım ki iki milletvekili çıkarmak birinci parti olmamıza bağlı. Bunun için insanı insan olarak seven, onun tercihlerine saygılı, onu olduğu gibi kabul eden, bir arada olmakta sorun olmayan, uzlaşıcı, demokrat adaylara ihtiyacımız var. Başka partilere oy vermiş seçmenlerden oy alabilmede adayların nitelikleri büyük rol oynayacak. Kendisi gibi düşünmeyeni ötekileştiren, yaşam tarzına, inancına saygı göstermeyen, her şeyi ben bilirim, ben haklıyım anlayışıyla birinci parti olmamız mümkün değil. Kendi içinde enerji ve zaman harcamayı bırakarak birbirimizi kucaklamak ve sevgi dilini kullanmak zorundayız.
Ben Çanakkale'nin yetiştirdiği bir kardeşinizim. Türkiye, İngiltere ve Amerika Birleşik Devletleri'nde aldığım eğitimlerle üst düzey yönetici olarak çeşitli şirketlerde görev yaptım. Üniversitede dersler, konferanslar verdim. Panellerde konuşmacı olarak yer aldım. Görüşlerimi kitaplarımda topladım. Hangi konuda ne düşündüğümü herkese paylaştım. Düşünce temelinde siyaset yapma çabasında olan, insan sevgisini yüreğinde taşıyan, her türlü farklılıklarına karşın insanı insan olarak kabul eden ve savunan bir kişiyim. Artık siyaset, hamaset, halk dal kavukluğunu aşmalı. Değişen dünyayı, buna paralel dönüşen Türkiye'yi anlamadan siyaset yapamayız. Ülkenin sorunlarını, bölgemizin sorunlarını çok iyi biliyorum. Siyasetten kişisel menfaat beklentim yok. Belediyelerle ya da devletle iş yapmıyorum. Okuyorum, yazıyorum ve paylaşıyorum. Sizi en iyi şekilde temsil edebilecek donanıma sahibim. Bu gerekçelerle iradeniz olma ve çalışmalarıyla Türkiye'de ses getirecek bir milletvekili olma sözü veriyor. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.